Çevre yolu Akşemseddin Kavşağı bayram öncesi trafiğe açıldı. Başkan Aşgın yolda incelemelerde bulundu.
İlim Yayma Kavşağı başta olmak üzere, Osmancık Kavşağı başta olmak üzere bu kavşaklarımızı rahatlatmak üzere bu üst kısmını zaten bir aydır neredeyse kullanıyoruz herhalde. Alt geçidini, alt kısmını da bugün itibariyle trafiğe açıyoruz. Hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hemşehrilerimiz şehrimizin iki yakasını birleştiren bu noktayı kullandıkları zaman ulaşımla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadan gitmek istedikleri her noktaya kolayca erişebilecekler, ulaşabilecekler. Çünkü bu kavşakta şöyle bir baktığımız zaman dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi hiç ışık yok. Çünkü ışığa ihtiyaç yok. Işık beklemeden direkt hemşehrilerimiz karşıya geçebilecekler. Tabii bu kavşak çevre yolunu rahatlatması bakımından kıymetli. Ama bizim için daha da önemli olan şehir içi ulaşımı kolaylaştırması. Bu anlamda da şehrimizi böyle çevre yolu ikiye ayırıyor diye düşünürsek 5'te 3'ü bir tarafta, 5'te 2'si bir tarafta aşağı yukarı. Neredeyse şehrin yarı yarıya iki aksını hiç ışık olmadan, hiç trafik ışığı olmadan 3 şeritli geniş bir yolla Akşemseddin Caddesi ile Çiftlik Pınarı Caddesi ile de beraber birleştirmiş oluyoruz. Biz tabii yaklaşık 1-1,5 yıldır biz bu süreci beraber planlıyoruz. Karayollarıyla ve firmamızla beraber planlıyoruz. Planladığımız zaman da burası açılınca biz o bağlantı yollarını da tamamlamış olalım diye düşündük ve hamdolsun Çorum Belediyesi de bağlantı yollarını tamamladı. Şu an Akşemseddin Kavşağı'nın bitmesiyle beraber ulaşılabilir şehir vizyonumuz için bakımından en önemli çalışmalarımızdan bir tanesini yapmış oluyoruz. Tabii bu proje bizim seçim vaatlerimizden de bir tanesiydi. Yusuf Başkan'ın o zamanki başkanlık döneminde bu projede önemli katkıları var. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii o dönemki milletvekillerimizin, ki hala milletvekillerimiz tabii Ahmet Sami Ceylan vekilimizin, Oğuzhan Kaya vekilimizin, Erol Kavuncu vekilimizin ciddi katkıları var. Biz üç vekilimize de çok teşekkür ediyorum.
Hepsine çok çok teşekkürler.
Ulaştırma Bakanlığımıza, Adil Kara İsmailoğlu Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii Cumhurbaşkanımıza hep bir özel parantez açıyoruz. Şehrimizde, ülkemizde ne kadar güzellik varsa hepsinde Cumhurbaşkanımızın iradesi ve imzası var. Allah ondan razı olsun ve onu da başımızdan eksik etmesin. Cumhurbaşkanımıza tüm hemşehrilerimiz adına biz çok teşekkür ediyoruz.
Hemşehrilerimize şunu diyebiliriz. Osmancık Köprüsü'nde tıkanmasınlar. İlim Yayma'dan geçeceğim diye tıkanmasınlar. Binevler'de tıkanmasınlar. Bu yolu kullansınlar. Bu yola alışsınlar. Ben bu yola alıştıkları takdirde gerek İlim Yayma trafiğinin ve Osmancık Köprüsü'nde trafiğinin en az %50 oranında düşeceğine inanıyorum. Biz belediye ile burada Karayolları, belediye ve firma kenetlenerek beraber çalışmaya devam ediyoruz. Hem çalıştık hem çalışmaya da devam ediyoruz.
Bundan sonra da öyle olacak inşallah.
Başkanım teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.